Selam millet, ben Jadmaga. Seven Days to Die'ın yeni bölümüyle tekrar birlikteyiz. Evet, Alpha on dört geldi Seven Days to Die'ya ve e, yeni özellikler eklendi. Quest serisi eklendi, yani görevler eklendi. Şimdi diyor ki Wasteland'de e, fazla bir şey bulamazsın. Yardıma ihtiyacın ol- olabilir. Eğer görevleri yaparsan bizden biri olabilirsin diyor. Okey diyorum, devam ediyorum. E, hayatta kalmak için temel gereken şeyler görevlerinde var falan diyor işte. Bu görevler sayesinde bize biraz oyunu öğretecek galiba. Sağ üstte görüyorsunuz şu anda. Şurada sağ üst tarafta. Ee, bunların toplamamızı istiyor şu an bizden. Plant fiber, odun. Odunu şuradan alacağım hemen. Bir tane aldık. İkinci odunumuzu alıyoruz. Bir yandan görevleri yaparken bir yandan da e, gelen yeniliklerden bahsedeyim. Biliyorsunuz Alpha on üçte e, zombilerin yürüyüşü, davranışları değişti. Artık o sıradan zombiler yok. Taş da alalım şuradan bir tane. Ee, daha e, hareketli zombiler var. Evet, bir tane axe yap diyor. Hemen axe yapalım. Stone axe. Craft diyoruz. Crafting sistemi değişmişti baştan aşağı. Evet, onu da e, kullanmış olduk. Altta bakın şu an bir tane şey geldi. E, görevin bir tanesi tamamladınız diyor. Level iki olduk falan işte o, o görevde. Ve yeni görev geldi üstte. İşte tekrar şey toplamamızı istiyor bizden. Şimdi ben şunu elime alayım. Evet. Biraz taş alayım elime etraftan. Heh, bunlardan taş geliyormuş. Tamam, süper. Şimdi ne almamız lazım? Fiber almamız lazım. Fiber'a devam. Ben bu arada azıcık da ilerleyeyim. Ee, bir yandan da haritamın sıfıra sıfır bölgesini işaretlemek istiyorum. Şöyle geleyim, mouse'la gezdirdiğim zaman. Evet. Şu, şu üstte görüyorsunuz. Şurada koordinatlar gö-, görünüyor. Orayı sıfıra sıfır işaretleyeceğim. Elimden geldiğince. Yukarı doğru gidelim. Yok, aşağı doğru gidelim. Aşağıda şu tarafta bir yerde. sıfıra sıfır bölgesini bulup işaretlemem lazım. sıfır burada bir yerde. sıfır aşağıda. Tamam. sıfıra sıfır bul-, bulabilirsem eğer. Ee, aşağı yukarı burada bir yerde. Evet, tam burası Sıfıra sıfıra yakın. Quick save point diyorum. Ve gördüğünüz gibi ortaya bir tane kırmızı nokta bıraktım. Artık haritamızda birden fazla save point işaretleyebiliyoruz. İşte evimiz için, ne bileyim, e, barınağımız için, bulduğumuz güzel bir loot mekanı için işaret koyabileceğiz. Şimdi döndüğüm zaman şu ileride bir kırmızı işaret var üstte. Bakın şu kısımda. Eskiden şu alttaydı. Ee, itemlerimizin olduğu yerdeydi. Artık bu üstte görünüyor. <clears throat> Bir yandan o, o tarafa ilerleyeceğim. Bir yandan da ilerlerken e, gündüz vakti henüz dokuzu kırk geçiyor. Yoldan eşya toplayacağım bir yandan da. Hop, tavukmuş. Ha, oyuna bir de tavuk eklenmişti Alfa on üçte. Arabayı da alalım hemen. Ne çıkacak bakalım içinden. Bu arada level atlama sistemi geldi oyuna. Ee, artık şu, alalım hemen R'ye basıp. Artık level atlıyoruz. Ee, level atladıkça yeni perklerimiz, yeni özelliklerimiz açılıyor ve bize puan geliyor. Hemen tab'a basıyorum. Crafting menüsünden. Bir tane bedroll yapalım mı? Yapalım. Craft diyorum. Tamam. Onu yapalım. Campfire yapalım bir tane. Çantamızda bulunsun. Ee, şuradan karakterimizi görebiliyoruz mesela. İşte üst tarafta wellness'ı, level'ı, e, ne kadar ilerlediği, açlığı, susuzluğu falan onlar görünüyor. Kaç kere ölmüş, kaç kere öldürmüş. Bunlar görünüyor. Haritamız var. Haritamızı biliyoruz. Normal harita. Skills var. Evet, burası. İşte buradaki perklere ve özelliklere puan verebiliyoruz. Bazıları silahlarımızı geliştiriyor. Bazıları koşmamız hızımızı, staminamızın e, yeterliliğini, işte bıçakla veya silahla ne kadar iyi vurduğumuzu falan etkiliyor. İşte loot süremizi kısaltan veya e, loot'tan çıkan eşyaların kalitesini ayarlayan özellikler var. Başka ne var burada? Dost ekleme var. Quest var. Evet, quest olarak ilk quest'i bitirmişiz. İkincisindeyiz şu anda. Şurada kalanları yapmamız lazım. Skills var. İşte fazla bir şey yok farklı olarak. Şimdi ben giderken toplamaya devam edeyim bir yandan da. Yolda loot görürsek onları alırız. Şimdi buradan aslında geçmek istemiyorum çünkü şu an silahım yok. Ve zombi de çıkabilir karşımıza. Ama ilk günden başımıza çok bir şey geleceğini sanmıyorum. yedinci güne kadar kendimize bir yerler bulur. E, içine sığınırız. E, motor yapma biraz zordu iPhone ikide. Artık daha kolay. Böyle gördüğünüz gibi çıkan tekerlerden kırıyoruz ve rastgele şansımıza bazen iyi itemler çıkıyor içinden. E, arabaları wrenchlerle, yani İngiliz anahtarıyla kırdığımız zaman e, onun içinden bayağı e, şey parçası çıkıyor. İşte motor için lambadır, şudur budur falan. E, çoğu itemi yapmak için de kitap bulmamız lazım. Evet. Bu arada bakın her vurduğumda altı beş, beş altı tane falan odun geliyor. Zamanla bu level'ım artacak ve daha fazla odun gelmeye başlayacak. Hemen şuradan şey yapalım. Ne yapacaktık? Frame yapalım. Wood frame.
Şundan. Hepsinden yapalım. E, on yedi tane yapabiliyormuşuz. Yapsın hepsini. <clears throat> Ben ilerlemeye devam edeyim. Bana bu arada otuz beş tane şey yap demişti. otuz beş tane oldu. E, fiber plant, fiber elbise. Onlardan craft etmemi istiyor. Etrafta zombi yok henüz. Bu iyi bir şey. Evet. Şöyle biraz daha aydınlık bir yere gitmek istiyorum. Evet. Bir tane daha axe yapalım. Craft diyorum. Fiber diyorum hemen. Gece olmadan her şeyimi yapmak istiyorum yalnız. Fiber pantolon. Tişört. Tişört yapamadık. Yerimiz kalmamış. kırk saniye var. Neyse, tişörtle şeyi sonra yaparız. İlerlemeye devam edeyim ben. Hop, zombi var yerde. Bu sürüngen zombileri hiç sevmiyorum. Hop, şunu da açalım gelmişken. Ne çıktı? Boş çıktı. Evet, sürünen zombileri görüyor musunuz? Uza uza uza, bekleme. Arabalar var. Arabaları soymam lazım. Zombilere yakalanmadan tabi. Hemen arabanın içinden ne varsa alayım. Motor çıktı. Kötü de olsa motor motordur. Hemen şunu da açalım. Evet. Akü de çıktı. Süper. Süper. İhtiyacım olan iki şeyi buldum. Şimdi e, arabanın kitabını bulup lamba falan bulmamız lazım. Lamba çok zor olmayacaktır ama. Evet, görevimizde ne eksik kaldı? Kıyafetleri yapıyorduk en son. Üstüne gelip wear diyoruz. Hemen kıyafeti giyiyor. Fiber bilmem ne. Bir de ayakkabı yapalım. Tamam, pantolonu giyelim. Wear. Eldivenimiz yok mu? Yok herhalde. Şunu alayım elime. Evet. Wear diyorum. Kıyafeti de giydim. Son olarak ayakkabıyı da giydim. Tamamdır. Herhalde bunlar çantamda kalsın. Sıkıntı yok. <clears throat> Evet. Başlayalı sekiz dakika olmuş bile. Hemen loot'a devam edelim. Evet, bu seride bayağı heyecanlıyım ya. Bunun gelmesine çok sevindim. Yani Alpha on dört ile beraber yeni bir oyuna başladım. Uzun zamandır oynamıyordum. Geçenlerde bir Ali abiyle beraber oynadık. Alibabaoynuyor kanalıyla. Alfa on üç nokta sekizdi galiba patch. Evet, şu tarafa doğru gitmeye devam edeceğim ben. Umarım gece olmadan buradan çıkarım veya köpeklere yakalanmam. Köpek falan görürsem şey yapacağım. Yatağa koyacağım yere hemen. <clears throat> Ölürsem bu taraftan başlayayım da en azından. Koştuğum yöne doğru gitmek zor olmasın. Şimdi evet, şu eski şeyi kazmayı alayım elime. Giderken biraz daha ağaç kırayım yolda.
Şey güzel olmuş. Artık e, yatağı şeyden yapabiliyorsunuz. Fiberden. Yani otlardan yatak çıkartabiliyorsunuz. Şu kazmayı kırana kadar vurmaya devam edeceğim. Bir de fiber, fiber gloves eldiven. Ha şurada. Craft. <clears throat> Görevimiz şu an tamamlanmak üzere. Ve tamamlandı. Görüyorsunuz Tailoring level iki oldu. Hemen şuradan size göstereyim onu da. Skills'ten geliyorum. Ve Tailoring, Tailoring nerede? Ee, tailoring, Tailoring level iki olan nerede? Mesela bak Miscrafting level üç olmuş. Silah falan craft ettiğimiz için kazma kürek. Tailoring de level iki olmuş. Burada görüyorsunuz. Artık işte crafting time'ı yüzde üç düştü. Kalitesi yirmi sekiz arttı. Tamir e, yüzde üç nokta üç arttı falan. Böyle e, level atladıkça daha iyi craftlar, daha iyi e, lootlar çıkartabiliyoruz. Şimdi yeni görevler gelmiş. Onları giy demiş bize. Eldiveni giymemişiz. Eldiveni de giyelim. Wear. Ve o da bitti. Yeni görev gelecek şimdi bize. O yeni görev gelene kadar heh, Wooden Club yap diyor bize. Hemen Wooden Club'ı da yapalım. Club diyorum şuradan. Bu sistem çok iyi oldu yalnız. Craftları hemen e, şuradan giriyoruz ismini ve direkt çıkartıyor karşımıza. Bir tane Wooden Club yaptırıyorum. Evet. Şu elimi biraz kaydırayım. Hatta şunu biraz daha kaydırayım. Şunu elime alayım. Tamam. <clears throat> Devam ediyoruz. Şimdi Wooden Club'ımız var. Ee, neyimiz yok? Wooden Bow. Arrow. Arrow'umuz yok. Eğer kuş yuvası bulursak almamız lazım. Ok yapmak için, yani arrow yapmak için kuş tüyüne ihtiyacımız olacak. Kuş yuvası yok yalnız etrafta. Köpek çıkmadığı sürece çok sorun olmayacaktır. Evet, buradan aşağı doğru yardıracağız. Şey bu, bu taraftaydı galiba. Ee, çok karanlık bölgeden geçiyoruz yalnız ya. Bu arada random gene oynuyorum. Navagaze diye bir şehir var hazırda. Ama orada oynamıyorum. Random, yani rastgele olması daha çok hoşuma gidiyor. Aslında Navagaze çok düzenli bir yer. Orada oynasam daha keyifli olabilirdi ama. Bu ne? Çanta. Oo, çanta bulduk, süper. Ne çıktı abi içinden? Wooden Club çıktı. Bendekinden daha iyiymiş. Alıyorum. Silah parçası çıktı. Alalım. Çantamızda muhtemelen yer kalmayacak ama şimdilik alabildiğimi alıyorum. Daha sonra bırakırım olmazsa. Evet, biraz da su bulduk. Güzel. Şunu alabilirsem elime hazırdan bir tane çantam olmuş olur. Aldım mı?
Alamadım da sesler geliyor ya. Burada ne var? Bakalım hemen. Boş çıktı. Devam ediyoruz. Çanta bulursak çantaları alalım. Onlardan lootlar iyi çıkıyor çünkü. Bir de bu loot ettikçe de level'ımız artıyor biliyor musunuz? Koştukça zaten çok az bir level geliyor bize ama. Level derken o, özelliklerimizin level artıyor. Mesela e, lootlamanın da o süper oldu bu. Şimdi bir tane kuş yuvası bulmam lazım benim. Oo güzel, yanıkta bir yer bulduk. Hemen bakalım şunun içine. Boş. Fırında bir şey yok. Cupboard'da bir şey yok. Devam ediyorum. Karşıdakine bakayım. Bu fırında bir şey var mı? Bu da boş. Burada bir şey var mı? Bu da boş şansımıza. Solda araba gördüm. Yanık biyoma girmeden önce arabaya gitmek istiyorum. Hop, geyikmiş, korktum ya. Ku- kuş yuvası yok mu ya yerde? Bir tane kuş yuvası olsa da azıcık bir tüy bulsam. Hemen şu arabayı açalım. Aslında tavuk da bulsak olur. Tavuktan da tüy çıkıyor ama arabadan bir şey çıkmadı. Devam. Bu arada saat on yedi otuz olmuş oyunda. Evet, devam devam devam. Evet, yanık biyoma girdik. Yerlerde ateş, e, küller var. Yanıklar var. Evet, ağacın içinde bir şey yokmuş. Burayı da açmamız lazım. Şu tarafa doğru gideceğiz. Evet. Üstteki haritamızda şey görünüyor şu anda. Kırmızı işaretimiz. Yaklaşıyoruz gittikçe ama o domuz var. Domuz yaramaz. Hop, zombi gördüm. Bir tane de bow yapalım bu arada. Bow. Wooden bow. Craft. Crossbow bolt içinde taşla yapılabiliyormuş. O gelmeden evet, o yayımızı yaptık bu arada. Evet, craft ederken yavaş mı koşuyoruz ne? Wooden bow'u da elime alayım. Şurada. Suyu da şöyle koyayım. Tamam, çantamı doldurdum. Yemeği bırakabilirim. Yatağı alabilirim onun yerine. <clears throat> Şunu da alayım. Oh süper, fırın da bulduk. Kuş yuvası da gördüm yerde. Tüy bulursam eğer. Süper, kırk altı tane tüy buldum. Şimdi şu baltayı elime alayım bir. Daha fazla şey çıkartalım. Bakın her vurduğumda on tane getiriyor. Kullandığınız, e, aletlerin, kazmanın, küreğin kalitesine göre de işte taştan mı kullanıyorsunuz, demir kazma mı kullanıyorsunuz? Daha fazla malzeme çıkartabiliyor. Yalnızca level'ınızla alakalı değil yani. Evet, her vurduğumda on tane geliyor. Zombi yaklaşmadan biz ilerleyelim.
Başta böyle yapmam önemli. Şey yapmadan ilerlemeye devam edeceğim. Şimdi okum yok yalnız. Okum yok mu? Crossbow bolt'um var. Crossbow bolt'u ne yapacağım ben ya? Arrow lazım bana. Heh. Hepsini üç tane yapabiliyorum maksimum. Bir şeyim az. Taşım azdır muhtemelen. Taş çıkartalım biraz. Her vurduğumda iki tane taş geliyor. Arada bir demir falan geliyor. Şimdi yeni görev geldi. Start a base diyor. Craft wooden frame. Hop, zombi gelmeye devam ediyor. Yanan zombi. Sakat. Hiç sakata gelmeyelim. Biz şuradan ilerleyelim. Gece dolmaya başlamış. Ben yoldan gideyim en iyisi biraz. Yol üstünde bir yer bulursam, e, gece geçirmek için bir ev bulursam orada sabahlayalım. <clears throat> Ama maalesef görünürde bir yer yok. Evet, güneş de karşıda. Bu arada brightness'ı açtım çok karanlık olmasın oyun diye. Hemen bir haritaya bakmam lazım. Hep basıyorum map'e. Oo, daha çok var. Ama bayağı yaklaşmışız. Bu da iyi bir şey. Belki ileride bir yatak buluruz. Yatak diyorum. Bir ev buluruz. Orada kalırız. Evet, bunları al. Biraz daha taş almam lazım gece geçirmek için. Şimdi wooden frame yapmam lazım. Onu da yapalım hemen. Frame. Şu bakın sağ üst taraftaki görünen görevleri yapmam lazım. Wood frame. üç tane yap demiş bana. Zaten benim elimde on yedi tane falan var. altı tane yaptırıyorum. Görevi olmuş olsun. Bakın şu anda görev bir üçte bir oldu. Wood frame sağ üst tarafta izliyorsanız. üçte iki oldu. Ve üçüncüsünde craft ettiği zaman o tamamlanacak. Evet, o tamamlandı bile. <clears throat> Vay, kitap bulduk. Kitap veya kağıt neyse. Şimdi şunu bir elimize alalım. Ne anlatıyormuş bize bir okuyalım. Hey bastard. O küfür ediyor. We have been watching you. Uh, seni izliyorduk ve burada olduğunu biliyoruz. Kendi başının çaresine bakabiliyor gibisin. Ama uh, bu görevi yapabilecek, yapabilecek misin bakalım diyor. Bu görevi başarırsan diyor, e, seni kendi özel kulübümüze davet ede- edebiliriz diyor. E, sıcak giyinsen iyi olur diyor. Herhalde bizi soğuk bir bölge gönderecek. I'm crazy in the head. Crazy Jake. Kafam, kafadan sakatım ben diyor. İşte şey, çılgın Jake adımda diyor. Görevde Lumberjack zombi öldürmemizi istiyor. Fire Axe'le şu elimizdeki üçüncü Fire Axe var ya. Bununla e, karlı bölgelerde bulunan şeyler var. Kabul et görevi.
Bir kere de okumaya kalktım kitabı. Okuyamadım şu anda. Ee, karlı bölge bulursak eğer o verdiği görevi yaparız. Ama buradan aşağı inmem lazım önce. Ve ölmeden inmem lazım. Saat kaç bu arada? yirmi bir. Abi çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Şuradan inmeye çalışacağım ben bakalım. Ölmezsem iyidir. Evet, ölmeden inmeyi başardık. Bir yerimizi de kırmadık herhalde. Evet, bir yere kadar geldik. Bu arada bir bina göründü karşıda. O binaya varıp geceyi orada geçireceğim. Çünkü on beş saniyem falan var. on beş saniye içinde varamazsam zombiler üstümüze çö-, çökecektir. Köpek mi o? Tırmanan zombi gördüm. Köp-, polis gördüm. Hayır, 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 hayır. Son beş saniyem. Evet ve zaman doldu. Yatak, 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 yatak. Yatağı da koydum ama. Hop, kaç yasin. Kaç yasin, hızlı koşuyorlar. Başarabilecek miyim bilmiyorum. Peşimdeler hala. Hop, öldürdüler ya, çok fena. Neyse, ben burada bir videoyu durdurayım. Tekrar canlanıp tekrar burayı bulmaya çalışayım. Eşyalarımı kurtarmam lazım çünkü. Sabah olduğunda görüşürüz tekrar. Ya da dur ya. Spawn on my bed diyorum. Yatağım üstünde doğ, doğ diyorum. Şansımı deneyeceğim bir. Hop, şu an doğuyorum. Şu an doğdum. Öldüğüm yeri bulabilecek miyim bakalım. Yatağımızı iyi ki koymuşuz ama. <clears throat> Evet. Öldüğümüz yer şu taraftaydı. Şimdi çaktırmadan en azından şuraya girebilirsem. Ee, çok karanlık, çok karanlık. Torç yapabilecek miyim? Hiç sanmıyorum. Evet. Hiç zombi falan yok burada. Kağıt aldık, süper. Masa var. Kıyafet buldum masadan da. Yakalanmadan bir üst kata çıkmam lazım. Gece geçirecek güvenli bir yere ihtiyacım var çünkü. Evet, şu masayı soyalım. O sağlam eşyalar bulduk yalnız. Evet, şunu da aç. Su. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Şimdi Frame yapalım iki üç tane. Çabuk çabuk çabuk. Bu nasılmış? Ee, otuz sıcaklık şeyi veriyor, koruması veriyor. Şu nasıl? Su geçirmezlik var, koruma var. Güzel. Sağlam olanları giyeyim üstüme de. Evet, şimdi burası iyi gibi. Zombi gelmeden merdiven yapıp tırmanıyorum yukarıya. Ve bir yere kadar gelmeyi başardım. Evet, burası iyidir. Geceyi ben burada geçireyim. Orta katta. Zombilere de yakalanmam burada. Bunun sayesinde. Çok karanlık olmasın diye burada videoya ara vereceğim. Sabah olduğunda görüşmek üzere. Hatta ben burada bugün bırakayım oyunu. Ha, kitap bulduk. Yok, kitap yok, çıkmadı. Ee, ilk bölüme burada giriş yapmış olalım. Seven Days to Die'ın yeni e, özelliklerini az, az, az da olsun görmüş olduk. Sonraki bölüme e, kaldığımız yerden devam edelim gündüz olduğu zaman. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.